Arslanoğulları Devleti kurulduktan yıllar sonrasında Büyük Hun İmparatorluğu Han Hanedanlığı'na tekrardan ikinci bir savaşta bulunmuştu. Bu savaş dönerken Arslanoğulları Beyliği'ne de savaşa davet etmişlerdi. Arslanoğulları Devleti bu antlaşmayı kabul ederek öncelikle Giang'a, sonrasında ise elindeki az bir ordu ile Han Hanedanlığı'na saldırmışlardı. Savaş sonucunda ise savaş sonucunda ise Moğol İmparatorluğu bereketli Çin topraklarının çoğuna ulaşmış olmuştu. Arslanoğullarına dönersek ise ise birinci Arslan Bey almış olduğu bu büyük zaferden sonrasında gözünü Nepal dağlarına çekmişti. Arslanoğullarının sahibi olan Arslan Bey bütün ordularını toplamış ve de Tibet sınırına doğru büyük bir saldırıya geçmişti. Ancak ardından vezirleri, efendim çok sapmaya başladık, devlet kurma yolunda geriliyoruz dediğinden dolayı gözünü bu sefer Doğu Türkistan'a doğru çevirmiş ve de Doğu Türkistan'ın çok önemli bütün topra- çok önemli çoğu toprağını almıştı. İşin sonucunda ise Büyük Hun ancak bu işin sonucunda Büyük Hun İmparatorluğu artık Arslanoğulları Beyliği'ni kıskanmaktalardı. Ve de bu yüzden de çok korkunç bir şey yapacaklardı. Büyük Hun İmparatorluğu Ars birinci Arslan Bey'in içeceklerine ve de giyeceklerine zehirleyerek zehirleyerek ilk başta onu öldürmeyi planlamışlardı. Ancak bu işe yaramadı. Ardından Arslan Bey savaştığı yerlerden bazı hastalıklar kaptığı için artık yata, yatalak hale gelmişti. Bundan yıllar sonrasında birinci Arslan Bey'in sağlığı gitgide iyileşmişti. Halkını selamlamak için büyük sarayından çıkmaktaydı. Tam birinci basamağa basacakken Büyük Hun İmparatorluğu onlara bir suikast düzenleyerek adımını attığında bir anda havaya uçtu. Bunun sonucunda bütün Arslanoğullarının gözü önünde kahramanları artık yok olmuştu. Sırf bu yüzden dolayı Arslanoğulları Büyük Hun İmparator Büyük Hun İmparatorluğu'na büyük bir nefret ve de öfke beslemişlerdi. Herkese yeniden tekrardan selamlar. Ben Serhan. Evet, Age of History iki Arslanoğulları Beyliği serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm bizim için çok önemli olacak. Çünkü bu bölümde Yüce birinci Arslan Bey'e suikast düzenleyen Kardeş Hun İmparatorluğu ile büyük bir savaşa gireceğiz. birinci Yağız Sultan olarak bunu yapacağız dostlar.
Ordularımızı ülkenin dört bir tarafına sevk edeceğiz. Ve de Hunlardan birinci Arslan Bey'in intikamını alacağız dostlar. Bu bölüm bizim için bayağı zorlu geçecek çünkü Hun İmparatorluğu, bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere en güçlü dördüncü devlet, biz on altıncı devletiz. Devletiz. Yani bayağı büyük bir sıkıntı oluyor. Evet dostlar, tekrardan geri geldim. Ee, şimdi şuralara tabii ki orduları öncelikle böyle orduları tabii ki buralara spamlayacağız. Ben de bu arada abicim teknolojiye de böyle yatırım yaptım. Video öncesinde birazcık yatırım yaptım tabii ki de. Şöyle mesela abicim, evet ordularımız hazır. Şu anda yani Büyük Hun İmparatorluğu şu anda ne olacağını şaşırıyor. Hunlar bizden korksun abicim. Tanrı Türk'ü konuşsun diyerek. Şimdi neden böyle dedim diye soracaksınız arkadaşlar. üç yüz on yılındayız. Daha bu devirde Müslümanlık yoktu. Asıl Arslanoğulları Beyliği kurulduğunda on yılındaydık. Yani bildiğimiz sayı olan on yılındaydık. Ha yani on yılında olduğumuzdan dolayı cümle kurması da çok zor. Hani yani şöyle oluyor şimdi. Atıyorum Osmanlı İmparatorluğu beş yılında kuruldu. Şimdi bu cümle bir tık şey oluyor, tamam mı? Yani ülkeyi kafadan attım da. Yani abicim Hunlar şu an, Hunlar şu anda ne olduğunu şaşırıyordur. Tamam mı? Şu anda ne olduğunu şaşırıyordur. Çinliler de inim inim titriyordur. O Çinlileri de halledeceğiz. Siz, siz hiç merak etmeyin. Nereden buldular sanıyorsunuz barutları abi? Kıskançlık herkesi mahvedermiş derler. Tamam mı? Herkes öldürür sevdiğini. Yok o alakasız oldu da. O Çinlilere de gününü göstereceğim abicim. Barutu onlardan bulmuşlardır. O devirlerde barut varsa tabii yani. Çok güzel abicim. Şu anda Kazakistan'daki şuradaki göle ulaştık. Yani Doğu Türkistan şu anda abicim bizim için maddi manevi her iki anlamda çok önemli olan Doğu Türkistan'ı şu anda almış durumdayız. Güzel abicim. Ee, başkente de girdik.
Başardık abi şu anda yani. Şurada bir tık ordularımız şey az durumda şöylemesine. Umarım abi bu videonun yorumları şey olmaz. İşte sen nasıl Hunlara öyle dersin? Onu nasıl yaparsın? Bunu nasıl yaparsın? Arkadaşlar bakın biz burada rol yapıyoruz. Senaryo yani bunlar. Yani kurguladım. Ben bütün bu olayları kurguladım. Tamam mı? Şu anda bir tane kalelerini aldık abi Hunların. Gerçek hayatta muhtemelen Hunlara böyle dalmak çok zor olurdu. Ama şu anda mahvettik abi. Hunların kendi ana topraklarının bile içerilerindeyiz şu anda. Siz koskocaman Arslanoğulları devletine hiçbir şey diyemezsiniz abicim. Koskocaman bu belediye hiçbir hiçbir medeniyet, hiçbir kabile, hiçbir ırk, hiçbir şey bu devlete, bu koskocaman beyliğe hiçbir şey diyemez. Bu arada var ya, sırf şuradaki topraklar yok diye beylik diyorum, tamam mı? Neyse tamam, onu da bu bölümde hallederiz artık, devlet oluruz. Tamam mı? Yani arkadaşlar devleti formladığımızda, tamam mı? Roleplay'i bir kenara bırakırsam şu anda. Devleti formladığımızda demek ki bu serinin bu seriyi yarıladık. Yok, yarılamadık, çeyrekledik arkadaşlar. Ben sizlere söyledim bu seri uzun sürecek diye. Siz bana inanmadınız. <laughs> Ulan videolar var ya bak, bir ara izlenmiyordu, tamam mı? Şu anda izlendi. Gerçekten arkadaşlar videolar böyle yirmiye falan gelince tamam abicim bu videolar izlenmiş diyorum ben. Neyse abicim şimdi o devirlerde daha internette internetin iyisi yok. Tamam mı? Şöyle mesela abicim devam ediyoruz. Güzel, şu anda Şangay'ın önlerine doğru geldik valla. Böyle en çok ekonomik olan yerlere geldik. Şöyle mesela şu orduların yarısı buraya gitsin. Diğer, diğer yarısı da buraya. Tamamdır abicim. Abi Hunlar şu anda çok büyük ordularla <laughs> geliyorlar. Ne oldu abi? Birinci Arslan Bey'e siz suikast düzenlemeyecektiniz abicim. Öyle şeyler yapmayacaktınız. Bak zamanında zaten zehirlemeyi denediler. Adam koskocaman Arslan Bey o savaşlarda bir tane hastalık kaptı. Yataklara düştü. Ama ondan sonrasında bak. Hadi hastalanarak ölseydi çaktırmazdık. Sizlere saldırmazdık. Tamam mı? Sizlere bir şey yapmazdık. Ama abicim şu anda yapmış olduğunuz durum gerçekten de cibiliyetsizliktir.
Abicim şu anda Şangay'ı aldık. Burası Şangay mı oluyordu? Evet. Şu anda o toprakları almış durumdayız. Şöyle abicim, bunların başka bir yerde de aynen abicim toprakları da yok, tamam mı? O e, Türkmen seksen üç diye bir tane halktan bir tane askerimiz vardı, tamam mı? O da şey diyordu, bunlar ulti açtı diyordu. Ben o zaman hiper şarjlı ulti açtım kardeşim yani. Hani ultileri, Hunların ultileri bize sökmez kardeşim, tamam mı? Ulti multi de açamadılar. Demek ki o savaşlarda kendilerini yıpratmışlar. Vallahi o kadar onları kurtardık ama gittiler bizi kıskanıp da hani böyle bir şey yaptılarsa yani Allah cezanızı yani, ben hiçbir şey demiyorum. Yok. Tanrı cezanızı versin yani. Yani Müslümanlık yok ya daha bu devirlerde, Türkler bile. Hala Orta Asya'dayız anasını satayım zaten ya. Ve şu anda son eyaleti arkadaşlar. Hunların son kalesi Binzhou. Ve oraya da düşürdük. Başardık dostlar. Ya sen kimsin abicim? Şu anda var ya, Han Hanedanlığı'nın yandan yemiş hali gibi olduk. Tamam mı? Şimdi bütün ordularımızı şuraya doğru sevk edelim. Tamam mı? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. E buralarda şimdi asimilasyon başlayacağız. Oraya boş vereceğiz. Vereceğiz. Buraya geçeceğiz. Tamam mı? Böyle böyle devam edecek. Keşke Conquerors olsaydı bu arada, böyle teker teker yapmaktan nefret ediyorum. İnşallah abicim bütün Hun İmparatorluğu'nun bütün topraklarını alabiliriz abi. Büyük Hun İmparatorluğu'nun bütün topraklarını alabiliriz. İşte bazı orduları ilhak edebiliriz. Onda hiçbir sakınca görmüyorum. Evet, yapayalnız, hem yapayalnız takılıyoruz hem de valla pek de yalnız takılmamız umurumda değil. Zaten abicim bizim formlayacağımız o devletler, devletleri görünce bizim ne kadar büyük bir devlet olduğumuzu herkes görecek. Bu arada beylik olmamıza rağmen bir devlet diyorum, bir beylik diyorum. Yani ikisi arasında full bir geliyorum bir gidiyorum. Tamam mı? O, o konuda karar vermek zorundayım.
Buldum. Bütün orduları şuraya sevk edeceğiz. Şu anda var ya, burada kimler var abi? Ha, Kanjiyu varmış bak. Bak. Koskoca Türk topraklarında Kanjiyu varmış. Niye böyle Ebil Bok'tan Arap devlet ne Arabı lan? Niye böyle buralarda Çin devletleri var abicim? Tamam mı? Niye Çin devleti var? Buralar hep Türklerin de kardeşim. Çinliler de buraya kadar gelmişti. Oğlum ya sen kimsin Allah aşkına ya? Hayatımda ilk defa gördüğüm bir tane devlet benden erişim izni istiyor. Abicim artık Büyük Hun İmparatorluğu ile barış antlaşmasına girebiliriz dostlar. Şimdi şöyle bakarsak tamamını, oğlum bu Hun İmparatorluğu'nun da ismi çok uzun gözükmüyor ki. Şimdi tamamını alamıyoruz. Aynen, tamamını alamıyoruz. Ancak yine de ben bunları bu yaptık bu birinci Büyük Arslan Bey'i öldürmelerini onları yanlarına bırakmam. Birinci Yağız Bey olarak, hatta ikinci Yağız Bey olarak yani ben tamamını alırım abicim, hiç affetmem kardeş. Bizde affetmek yoktur. Ha, bazı durumlarda affederiz. Hani Gazayra olmuştu, tamam mı? Ama saygısızlığa gelince yani Kurtlar Vadisi'ne döndük anasını satayım. Neyse, bizde affetmek yoktur abicim, tamam mı? Şu anda var ya bak. Han Hanedanlığı şu anda tir tir titriyor. Oğlum Giang Giang Hanedanlığı gibi olduk. O da bambaşka bir Çin devleti. Ben zaman yolcusu muyum lan? Kurulmamış bütün devletleri biliyorum. Neyse, Türk dediğin zeki. Neyse, Türkler zekidir. Biliyoruzdur o yüzden.
Aslanım benim, hepsini satmışsın. İşler iyi gitmiş.
Kanju'ya savaşımızı da açıyoruz dostlar.
Bitirdim ben. Sonra başka bir işim vardı, onu hallettim. Ne işi? Bundan sonra sokaklarda yatmayacağız artık. Ne demek bu şimdi? Bu ne demek biliyor musun? Bu bizim artık bir evimiz var demek. Evimiz mi? Nasıl yani? Şaşırdın değil mi? Ama ben sana söylemiştim.
Şu anda abicim Ulu Türkistan topraklarına girdik. Tam anlamıyla Türkistan'ı yakında kuracağız. Tamam mı?
Ödeyelim de gel ben sana evimizi göstereceğim. Yani biz artık sokaklarda kalmayacağız öyle mi? Kalmayacağız.
As bayrakları, as as as.
Kalmayacağız artık. Soğuktan üşümeyeceğiz.
Zaten abicim en iyi bayrak da bizde. Gerçi en iyi bayrak bizde diyorum ama yani ben bu bayrağı arkadaşlar oyunun kendi şeyinden buldum. Tamamdır abicim. Buradaki ordulara hiç gerek yok. Keşmir gibi. Bu da haddini bilmez bir tane Keşmir diye devlete bak. Savaş açmış bize.
Haddini bilmez devletlere bak ya. Şuradan Tibet'e de hemen savaşımızı açalım dostlar.
Mehmet.
Tibet'ten de intikamımızı alacağız. Merak etmeyin dostlar. Hem en hızlı şekilde hanedan, Han hanedanlığı gibi cibiliyetsiz bir <laughs> o Han hanedanlığı diye o cibiliyetsiz devletten de kurtulacağız. Kimse merak etmesin abicim. Ben ikinci Yağız Kağan olarak e, ben kimseye yüzüstü bırakmam dostlar. Yağız Bey olarak. Kağan mıydım lan, neydim ben? Ne olduğumu unuttum. Rütbemi unuttum. Tibet'e savaşımızı açtık böylece de. Evet, bir tık kötü bir savaşa girdik ya. Bir tık kötü bir taktikle girdik savaşa. Evet, bu bizim için bir tık utanç verici oldu. Gerçi benim suçum yok ya. Askerlerin suçu vardır. Ben komuta etmiyorum ki. Buraları ha tamam. Böyle alabiliyoruz. Güzel. Bozkırları şu anda abicim herhalde tarihin ilk kolonizasyonunu yaptık. Helal olsun valla bizlere. Şunları da alalım. Şunu da. Şunu da, şunu da, şunu da. Tamam. Hazarmşah devleti varmış burada da. Bu da yine bir başka bir Türk devleti. Bayrağı bize çok benziyor. Tamam. Sırf bayrağı bize benzediği için dokunmayacağım. Bu nasıl bir savaş açmama nedeni lan? Şu orduları artık ihlak edebiliriz dostlar. Burada da birkaç tane kişilik, işte on kişilik falan. Azar azar burada da ordularımız var. Evet, şu orduları hemen toplayalım. Muhtemelen abicim şu anda Hunluları asimile etmedim diye şey yapıyorsunuzdur. Yakarıyor olabilirsiniz. Ee, merak etmeyin dostlar, ben onu da hallettim. Bug'ını buldum. Evet, bir şeyin daha bug'ını buldum. Nasıl buldum sormayın. Şimdi buraya nasıl çıktım, niye çıktım gibi bir sürü soru olabilir. Valla ben de bilmiyorum.
Doldurduktan sonra giyeceğim arkadaşlar.
Peşini de artık halledelim abi. Tamam, hiç onlarla uğraşmamıza gerek yok. Kuşan'la da artık uğraşmayacağız. Son geriye Tibet askerleri var. Tibet'te Nepal'e bağlı böyle küçük ufacık bir ne belirsiz bir tane toprak. Dağlıklardan oluşuyor. Dağlar onları kurtaramadı abicim, tamam mı? Asıl biz onların kendi stratejik hamlelerini çözmek için kendi coğrafyalarını kullandık. Onların dağların arkalarına saklanıp onları ok yağmuruna tuttu. Ya şimdi fark ettim orta şimdi fark ettim. İlk çağın Adolf Hitler'iymişim lan ben. <laughs> İyi yani abi ülke koy hani el aleminen <coughs> lider koyma şeyi falan olsaydı ben buraya Adolf Hitler'i koyacaktım demek ki. Nasıl lan? Bütün eyaletlere sahibim ben. Allah Allah. Şu anda formlayabiliyor olmam lazım. Abicim bütün eyaletlere sahibim ben valla. Bir tık büyüğüm diye mi oluyor bu böyle lan? Aman neyse tamam. Evet. Ee, videoyu da yani ekstradan da video ekleme durumundan dolayı pek de uzatmak istemiyorum. Ee, şu asimilasyonları da son olarak halledelim. Şimdi çok fazla değil mi? Burada bakın şimdi. Kurduk şimdi bu kadar orduyu. Hop ihlak ettim. Ta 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 ta. Bu kadar basit. Evet. Ee, arkadaşlar ben bu neden bu devlet şeysini formlayamıyoruz anlamadım. Ancak ben onu hallederim. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ee, evet, normalde bu videoyu çekmeyecektim. Ancak yine de e, şey sorununu hallettim dostlar. Devlet kurma sıkıntısını hallettim. İşin sıkıntısı yani ben bu sınırları ayarladım. Meğerse şu toprak arkadaşlar. Burada küçücük bir tane toprağı da ben kazara içerisine almışım. Ve kolonize edilmemiş bir tane toprak olduğu için orası da gözükmüyormuş. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Ancak yine de yani yine burada devleti formlayacağız. Evet. Burada birinci Yağız Kağan olarak şu anda bu beyliği artık devlete çeviriyoruz. Evet. Başkentimiz Yuvagan olacak. Maliyeti bin dukat olacak. Diplomasi puanından iki nokta dört diyecek. Barıştayız, bir vasal değiliz. Bütün eyaletlere sahibiz. Bizden başka bir Arslanoğulları devleti bulunmuyor, bulunamaz, bulunamayacak. Bütün maddi manevi değerleri yükseltip de şu anda Yüce Arslanoğulları devletini formlamış durumdayız dostlar. Şöyle abicim rengimizi de yine orijinale çevirelim. Evet, burada ise bir tık daha Göktürk vari bir sınır var. Neden bunun adı krallık diye soracaksanız ise bir sonraki videoyu bekleyin dostlar. Hoşça, hoşça kalın.